Evet değerli otomobil severler, uzun bir ayrılık döneminden sonra Hayalimdeki Otomobil kanalına hoş geldiniz. Bu kanalı çok ihmal ettim. Diğer kanala biraz yüklenmeye ve orada biraz daha titiz çalışmaya çalıştım ancak tabii ki yapılan hiçbir iyilik, verilen hiçbir emek cezasız kalmaz. YouTube'da o kanalı bildiğiniz ghostladı. Hiç kimseye göstermiyor. Ne kadar çabalasam da 1000 aboneye ulaşamıyorum. 1000 aboneye ulaşınca ufak bir ihtimal bir üst bareme atıp videoları daha fazla insana göstermeye başlayabilir mi? Göreceğiz. Ama an itibariyle 989'da falan kaldı. Söz konusu kanalın ismi de pek çoğunuz zaten abonesiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ancak bilmeyen dostlarım için İz Bırakan Yaşanmış Hikayeler diğer kanal. Alta bir linkini de koyacağım. Şimdi biz gelelim Formula 1'e çünkü çok ilginç durumlar var Formula 1'de. Duymuşsunuzdur Formula 1 ile ilgileniyorsanız. Daha şimdiden 2026 Formula 1 sezonu başlamadan bitecek mi? Çok zevksiz bir sezon olacak mı endişeleri var. Diyorlar ki bir takım işte motor üreticileri kuralların arka kapısından dolaşıp o gri alanı kullanarak bir avantaj elde etmenin yolunu bulmuş olabilirler. O nedenle de birkaç takımın dominansı karşımıza çıkabilir. Şimdi burada esas itibariyle mesele şu biliyorsunuz. Bu kısmı biraz hızlı geçeceğim çünkü zaten Formula 1 hastası çoğu değerli izleyicim takip etti. Kurallarda sıkıştırma oranı 16'ya 1 olarak geçiyor. Ancak özellikle iki tane takıma motor sağlayan motor üreticileri Mercedes ve Red Bull'un motor üreticileri, Mercedes zaten kendi motorunu üretiyor. Bunu kuralları çiğnemeden 18'e 1'e çıkarıp motorlarından ek güç almayı başardılarsa o zaman bu iki takım ve bu iki takıma motor verdiği takımlar bütün sahayı domine edebilir. Çok zevksiz bir sezon izleyebiliriz diyorlar. Şimdi bu iki motor üreticisi eğer gerçekten böyle bir ek güç elde etmenin yolunu bulmuş olsa bile yarışlar o kadar da zevksiz geçmeyecektir büyük ihtimalle. Çünkü baktığınızda Mercedes zaten kendisi iddialı bir takım. Bu motorları McLaren'e veriyor. McLaren zaten malum an itibariyle en dominant takım. Bir de Red Bull bunun bir çözümünü bulmuş. O da kendi bunun sistematiğini geliştirdiyse zaten üçü de başa güreşen takımlar, bu üçü arasında kıran kırana bir mücadele bile sezonu oldukça heyecanlı kılar. Ha tabii burada esas endişe ne? İnsanların yıllardır beklediği o Ferrari'nin canlanışını bu sezonda göremeyeceğiz. Ferrari aşkıyla Formula 1'e katılan özellikle biraz genç izleyiciler Formula 1'den kopacak mı endişesi var burada. Tabii bütün bunlar olurken acaba Ferrari de kuralların arka kapısından dolaşmanın bir yolunu bulmuş. Hatta ve hatta daha da böyle radikal bir yolunu bulmuş. Ancak bunu henüz ifşa etmediği için şimdilik sessiz kalmayı tercih etmiş olabilir mi? Ben açıkçası buna şahsen nerede Ferrari'de o zeka diyorum. Biz şimdi ama bildiklerimize odaklanalım.
Regülasyonlar her zaman olduğu gibi Formula 1'de takımlara çok çok az bir hareket alanı veriyor. Neredeyse hiç hareket alanı vermiyor, biliyor musunuz? Zaten regülasyonlar diyor ki senin motor hacmin 1.6 litre olacak. İyi. Ondan sonra 1.6 litrelik bu motoru V6 olarak inşa edeceksin. Kimisi 4, kimisi 6, kimisi 8 silindir yok. 6 olacak. 6 da V6 olacak. V6'da V'nin açısı da belli. Yetmez. Tabii her bir silindirin toplam hacmi ortaya çıktı. 1600 cc bölü 6. Yetmez. Her bir silindirin çapı da 80 milim olacak diyor. Zaten geriye ne kaldı? Ha bu arada diyor 80 milimden biraz oynama olabilir tabii. Orada sana biraz nefes alma alanı tanıyayım. <laughs> 80 milim artı eksi 0,1 milim. <laughs> Bakar mısın? 80 milimden en fazla yukarı ya da aşağı 0,1 milim oynayabilir. Toleranslara bakınız. Şimdi hal böyle olduğu zaman 80 milimde elimizde bir çap varsa o pistonun en yukarı hareketiyle en aşağı hareketi arasında kat ettiği toplam alanda tabii ki kaçınılmaz olarak 53 milimetre olacak. Başka çaresi yok. Şimdi <clears throat> gördüğünüz gibi şöyle hesaplıyoruz sıkıştırma oranını. En yukarıda sıfır seviyesine inmiyor yukarıda kalan boş alan tabii ki, değil mi? En yukarıda sıkıştırıyorsun, sıkıştırıyorsun, sıkıştırıyorsun. En sıkıştırılmış halinde yine belli bir minimum alana sığıyor o hava benzin karışımı. Zaten aşağı yukarı orada, aşağı yukarı diyorum tamı tamına orada değil çünkü aşağı yukarı orada ateşliyorsun bu karışımı bujiyle ve patlatıyorsun. O minimum hacimle oluşacak maksimum hacmi oranladığımız zaman 1'e 16 elde etmeliyiz. Minimum hacim mavi, maksimum hacim de mavi artı sarı. Değil mi? Şimdi mavi bölü mavi artı sarı 1'e 16 olacaksa en yukarıdaki o mavi alanın mavi hacmin büyüklüğü 1 ise sarı alanda doğal olarak tabii ki 15 olacak. Şimdi burada bazı takımlar bu 1'e 16'dan 1'e 18'e çıkmanın yolunu bulmuş anladığımız kadarıyla, söz konusu iki tane motor üreticisi. Eğer bu oranı 1'e 16 yerine 1'e 18 şeklinde siz hayata geçirirseniz o zaman ciddi bir avantaj elde ediyorsunuz. Çünkü genel bir kural olarak sıkıştırma oranı ne kadar fazlaysa motorun ürettiği tork, bu nedenle de beygir ve tabii yakıtı ne kadar verimli kullandığı o kadar fazla. Dizel motorlarda bu sıkıştırma oranının benzinli motorlardan daha fazla olması, dizel motorun daha verimli çalışması ve ayağınızı böyle bastığınız zaman anında verdiği o torkun ana sebebi. Ha, ilave olarak dizel benzinin içinde de, dizel yakıtın içinde de benzine kıyasla daha fazla bir enerji hapsolmuş vaziyette, bir de o var tabii. Ama bu oranı ne kadar yükseltirseniz o kadar iyi, o kadar çok güç alıyorsunuz. Şimdi bu oran bu yıl 1'e 16'ya düşürüldü. Halbuki geçen yıl ve uzun yıllardır 1'e 18'di. Şimdi söz konusu iki tane motor üreticisi 1'e 16 yerine eski 1'e 18'i kullanmaya devam ediyorlar.
Ama kurallar açık açık bu sıkıştırma oranı 1'e 16 olacak demelerine rağmen kurallarla da çelişmiyorlar. Çünkü 1'e 16'nın nasıl ölçümleneceği belli. Ölçümlenirken ölçüm 1'e 16 çıkıyor ancak motor ısınınca bu oran 1'e 18'e yükseliyor. Genel kanaat bu. Şimdi 1'e 16'lık bu sıkıştırma oranını 1'e 18'e yükseltmek için aslında baktığınızda toplam o pistonun hareket etmesiyle oluşan yukarıdaki o minimal volüm var ya, o volümde çok minicik bir oynama yapmanız yeterli. Yani piston yukarı her kaç milim geliyorsa onun bir yüzde ne kadar oluyor? %6-7 daha fazla gelmesi yeterli. Şöyle yani, en tepede kalan o boşluk, o en tepede kalan sıkıştırmadığı hacim var ya, en tepede kalan boşluk an itibariyle 3.5 milimken onu eğer bir tık daha sıkıştırıp 3.12 milime düşürürseniz zaten 1'e 16'dan 1'e 18'e sıkıştırma oranı çıkmış oluyor. Bir başka deyişle o yukarıda kalan boş alanı yarım milim, bak yarım santim değil yarım milim düşürürsen zaten 1'e 16'dan 1'e 18'e çıkmış oluyorsun. İnanılmaz değil mi? Oynamalara bakın, rakamlara bakın, yarım milim. Bu arada piston en tepeye çıktığında o yukarıda subapların olduğu o yanma odasının üst sınırıyla piston arasında 3.5 milim kalması da bir başka inanılmaz yani. Demek ki oradaki hacim sıfıra yakın bir yere düşüyor. Tamam sıfır değil ama sıfıra yakın bir yere düşüyor. Ve işte o arada kalan boş yüksekliği 3.537 milimetreden 3.121 milimetreye yarım milimcik düşürürsen iş oluyor. Tabii şimdi millet buna bakıyor ve internette herkes kafayı yemiş vaziyette. Kimisi diyor ki ya ben de işte efendim uçak motoru okumuştum. Yarım milim nedir ki? Isınınca uçak motorunda kullanılan malzeme bile efendim 9 milim hareket eder. Ötekisi diyor ki aa evet diyor <laughs> ben de benim Mazda'nın motorunda efendim ısınınca zaten filan falan parçanın genleştiğini görüyorum. Yani tam bir böyle kaos oluşmuş. Bu yarım milimi gören aa tabii yaparlar bak diğerlerinin aklına gelmemiş diyor. Halbuki baktığınızda bu fevkalade zor, komplike bir şey. Bu işin gerçekten içinden gelen, daha önce Formula 1 takımlarında motor bölümünde çalışmış insanlar diyorlar ki ha evet buna odaklanmışsa bir Mercedes'in de bir Ford'un da, bu arada Ford motor veriyor Red Bull'a, bir Ford'un da böyle yıllar yılı birikmiş olan Formula 1 bilgi hazinesiyle bunu evet yapmışlardır ama onlar bile yaparken çok zorlanmıştır. Bunu açıkçası yapmanın ideal yolu nedir? Ben bu motorların içinde zaman geçirmiş biri olarak bile bunu ilk aşamada emin olamadım, bilemedim, kestiremedim diyor uzmanlar. Ama işte yani kendini <laughs> uzman olarak atamış bir takım internet silahşörleri sallıyorlar.
Şimdi baktığınızda en temelinde bakın şöyle bir mesele var. İlk akla gelen ne biliyor musunuz? İlk akla gelen o piston var ya, piston ekranda piston olarak işaretlenmiş olan yukarı aşağı hareket eden silindir. O pistonu yukarı ve yanlara doğru biraz genişletirsin. Biraz genişleme katsayısı daha yüksek bir materyal kullanırsın. Tabi yukarı doğru daha genişlediği zaman, değil mi? Yani altta görmüş olduğun o gri alandan yukarı doğru hareket edip o mavi alana geldiğinde daha büyük bir kütle eğer o hareketi yapıyorsa tabii ki üstle alt arasında daha az boşluk kalır. Millet bundan bahsediyor. Ya olur mu öyle bir şey? Öyle saçmalık olur mu Allah aşkına? Ya bunu ben demiyorum ha. Fikrine saygı duyduklarımın fikrini size aktarıyorum. Ve elbette daha ben bunu bu cahil halimle bile okur okumaz dedim ki baba o zaman sekmanlar ne olacak? Zaten normal şartlarda bu piston ve yanma odasının arasında bulunan o sekmanlar var ya, piston ring yani İngilizcesi. O sekmanlar o kadar sıkı şekilde oraya oturuyor ki motor soğukken o motoru hareket ettirmiyorsunuz. Şöyle bir genel kanaat var, o tam olarak doğru değil. Derler ki bu motorlarda şey o kadar az ki, hareket alanı ve toleranslar o kadar düşük ki o sekman ve piston o yanma odasına öyle sıkı oturuyor ki motor ısınmadan motoru harekete geçiremezsin. Hatta bunları elinle bile yukarı aşağı oynatamazsın. Ha, bu sektörde çalışmış ve direkt olarak bunların üretimini ve bakımını yapmış birkaç kişi dedi ki bu doğru değil. Bu biraz doğru ama tam doğru değil. Kesinlikle bir Formula 1 motorunda motor buz gibiyken, soğukken bile bu pistonu elinle yukarı aşağı oynatır mısın? Oynatırsın. Ha, tercih edilmez o ayrı. Motor bildiğim kadarıyla bir 80 dereceye kadar falan ısıtılıyor. Ondan sonra çalıştırılıyor. Yani soğukken hareket ettirmemeyi tercih ediyorlar ama soğukken istesen de oynatamazsın, doğru değil. Şimdi burası neden önemli? Yani gördüğünüz gibi oradaki sizin toleranslarınız o kadar düşük. Her şey o kadar cuk oturuyor ki yukarıdaki o sıkıştırılan alanı iyice küçülteyim diye pistonu genleştireyim dersen olmaz, mümkün değil. Yani o motorda piston o kadar fazla bir sürtünme oluşturur. Öyle bir kenarlara doğru sıkışır ki ya zaten motor parçalanır ya da bunun neticesinde sürtünme dolayısıyla kaybedeceğin güç elde edeceğin avantajı fazlasıyla siler süpürür. Öyle bir saçmalık olmaz. Çok bu konuda yorum okudum. Benim okuduklarım arasında mantıklı bana bir tane bir çözüm göründü biliyor musunuz? O da şu. Şimdi bu piston en tepeye kadar çıktı ya. En tepede bile yalnız baktığınızda dokunmadığı bir alan var. Ben o alanları burada yeşille işaretlemeye çalıştım. Okla gösterdim ve yeşille işaretlemeye çalıştım. Diyorlar ki bu konuyu çok iyi bilen bir takım yorumcular, Pistonun tamamının genleşmesi yerine ya da işte yanma odasının tamamının daha fazla genleşmesi, sıkışması, yanma odasının tamamına sirayet edecek bir garip hareket yerine bu yanma odasının bir kısmını farklı bir materyalden üretirsin. Yani benim yeşille işaretlediğim ve pistonun dokunmayacağı kısımlarını biraz farklı bir materyalden belki üretebilirsin. Ürettiğin zaman da oralar biraz daha genleşir. Oralar o en tepede kalan boşluk alanını kenarlardan biraz sıkıştırır ve bu şekilde yukarıda kalan alanı biraz daha daraltarak genleşme katsayısını, genleşme oranını 1'e 16'dan 1'e 18'e çıkarabilirsin diyorlar. Ha, bütün yanma odasını bir materyalden, sadece yeşille işaretlemiş olduğum kısmı ayrı bir materyalden yapabilir misin? Yapabilirsin. Çünkü yanma odasının o duvarlarının içerisine artık bilmiyorum 1 santim mi olur, 1,5 santim mi olur, 3 santim mi olur, yarım santim mi olur? Böyle sadece oraya denk gelecek bir gömlek giydirmekle bu teknik olarak mümkün. Elbette çok zor. Elbette bir sezon boyunca bu motorlar habire kullanılırken beklenenden daha çabuk aşınmalar, çatlamalar, patlamalar olabilir. Bu elbette bir risktir. Ama olursa bu şekilde olur diyenler bana şu ana kadar en mantıklı görünen açıklama yapmış oluyorlar. Yoksa öyle pistonu genleşecek bir materyalden yaparız. Benim Toyota'nın motorunda da genleşiyor biliyor musun abi? Onlar olacak şeyler değil. Şimdi bütün bunlar konuşulurken diğer takımlarda bir itirazda bulundu. Dediler ki diğer takımlar böyle bir şey yapanlar varmış, bunu durdur FIA. Bu arada diğer takımların kulağına nasıl gidiyor? O da bir acayip yani. Ama FIA olaya baktı ve dedi ki yok dedi, bu takımların yaptığı sıkıntı değildir, yapabilirler. Şimdi zaten başka bir çaresi yoktu. Çünkü ifade ettiğimiz gibi Mercedes kendi motorunu kendi yapıyor. İki tane Mercedes arabada bu kullanılacak. McLaren'de kullanılacak, Williams'da kullanılacak, Alpine'de kullanılacak. Red Bull'da hem kendisi hem de Racing Bull'a bu motorları veriyor. 16 tane zaten motor etti değil mi? Yani gördüğünüz gibi bu adamlara bu motorları kullanma desen Formula 1 sezonuna 16 araba olmaksızın başlayacaksın. Sahanın yarısı gitti. Başka çaresi zaten yoktu. Şimdi bakın, peki bu 18'e 1 oranında sıkıştırma gerçekleştirirken bu takımlar kurallara nasıl ters düşmüyor? İşte esas mesele burada. 2019'da yayınlanan ve 2025 sonuna kadar geçerli olan teknik regülasyonlar diyor ki hiçbir silindirin geometrik sıkıştırma oranı 18'e 0'a 1'den daha yüksek olamaz.
Yani 18 oranından daha yüksek olamaz. 18'e 1 anlamına geliyor o. Hiçbir silindirin geometrik sıkıştırma oranı. Bu arada geometrik sıkıştırma oranı efektif sıkıştırma oranıyla da aynı değil. Pistonları daha erken ya da daha geç kapatarak aslında geometrik sıkıştırma oranı 18'e 1 olan bir motorda 20'ye 1'de sıkıştırabilirsin. O işin başka bir boyutu, ona gelmiyoruz. Geometrik sıkıştırma oranı dediğimizde şu hesabı yapıyor yani. Direkt şu hesabı yapıyor. İşin içine pistonların, subapların, valflerin ne zaman kapandığını dahil etmiyor. Ama bakınız. 2019'da yayınlanan ve 2026'ya kadar geçerli olan kurallarda 18'e 1'den daha yüksek bir sıkıştırma oranı olmaz nokta demiş bırakmış. 2026 için geçerli olacak teknik regülasyonlarda ise 16'ya 1'den daha yüksek bir sıkıştırma oranı olamaz demiş. Altına da demiş ki oranın böyle olup olmadığı ambient temperature'da ölçülecektir. Ambient temperature oda sıcaklığı değil de bizim Türkçe'ye sanıyorum, bakmam lazımdı bunu Türkçe nasıl söylüyoruz bunu? Normal şartlar diye geçen sıcaklık anladığım kadarıyla. Bu arada bakın orada net bir sıcaklık da yok. Normal hava sıcaklığında, yani ortam sıcaklığında ölçülür. O yarış nerede yapılıyorsa oranın sıcaklığında ölçülür. Motor çalışırken ölçülmez. Yarışı Malezya'da yapıyorsan ve işte 32 derece sıcaklıkta gerçekleşiyorsa yarış, motoru tamamen soğuturum, kontağını kapatırım. Ondan sonra dörtleri yakarım, motor iyice soğur. 18 dereceye gelir, 32 dereceye gelir bütün motor, orada ölçümü yaparım diyor. Bir dakika. Bunu niye söylüyorsun hocam? Ta 2019'dan 2025'te dahil 6 sene hangi sıcaklıkta ölçümün yapılacağını söylememişsin. Takımlardan birisi böyle bir harekete girişirse ben hem motor soğukken hem motor sıcakken ölçüp bunu yapan takımı istersem yakalarım diyebilme özgürlüğünü kendine tanımışsın. Ama şimdi elini kolunu bağlayan ortam sıcaklığında ölçülür diye ek bir açıklama getiriyorsun. Niye? Adeta birisine ortam sıcaklığında, normal sıcaklıkta 16'ya 1'i tuttur da motor ısınınca bunu 18'e 1'e yükselt diye göz kırpıyorsun, başka bir şey değil. Onu oraya Mercedes mi ekletti acaba? Olabilir, biliyor musunuz? Ya illa işin içine rüşvet vesaire girmiş olması gerekmez. Mercedes şöyle demiş olabilir. Bütün bu fikri kafasında kurgulayıp, ya bir dakika, önceki yıllarda biz bu konuda bir skandal yaşamadık ama şans eseri yaşamadık. Çünkü hangi sıcaklıkta bunu ölçeceğin belli değildi FIA. Şimdi adam gibi bunu hangi sıcaklıkta ölçeceğini söyle ki motor ısınınca ve motor soğukken ölçümler bir miktar doğal olarak oynayabilir, bir polemik çıkmasın deyip Mercedes oraya o kuralı o şekilde yazdırmış olabilir. Ama gördüğünüz gibi yani kuralda ne şekilde ölçüm yapacağını ve tabii bunun neticesinde ne şekilde ölçüm yapmayacağını söyleyerek bir kapı açmış resmen. Kimin fikri acaba bu?
Vallahi gördüğünüz gibi çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Arabalarda bu kadar aerodinamik, bu kadar efendim genel şekil, yapı, şemal değişirken buradan elde edilecek ek bir, kimi diyor ki 20 beygir, kimi diyor ki 25 beygir, 30 beygir. 20-30 beygirlik bir güç gerçekten takımlardan bir kısmını sahanın geri kalanından kopartır mı? Bazıları bu şartlarda ve 2026 regülasyonları dikkate alınınca motor gücü eskisinden daha da önemli diyor. Bazıları daha az önemli diyor. Gerçi onu bile nasıl çözemediler hala uzmanlar, onu da anlayabilmiş değilim. Benim anladığım biraz daha az önemli. Çünkü arabaların aerodinamik direnci daha az. Arabalar daha kolaylıkla hızlanabiliyor. Bu açıdan bir tık daha az önemli gibi genel olarak algıladım ama daha az önemli olsa bile her zaman önemli. Ama gördüğünüz gibi eğer bir hinlik yapan, eğer bir efendim zekasını konuşturan olduysa bundan bir nemalanacak. En azından sezonun başında garip bir takım senaryolar göreceğiz gibime geliyor. Acaba Aston Martin'e ne olacak? Çünkü orada Adrian Newey arabayı tasarlamakla kalmadı. Aynı zamanda takım patronu, takım müdürü de oldu biliyorsunuz. Acaba Adrian Newey motorunu veren Honda böyle bir efendim arka kapıdan dolaşma hinliğini, cinliğini gösterememiş olsa bile tasarım harikasıyla bir de Fernando'nun iman gücüyle en azından ilk birkaç yarışta büyük bir sürpriz yapıp başa güreşebilir mi? Göreceğiz ama açıkçası ben 2026 sezonunun çok uzun zamandır izlediğimiz en zevkli sezon olacağını düşünüyorum. Bu beklenti içerisindeyim. Aman Adrian abi, aman Toto Bey, lütfen ümitlerimizi boşa çıkarma. Bak daha şimdiden sizlere duacıyız. Haydi efendim, çok teşekkürler ediyorum. Çok güzel bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.